Herkese merhaba. Kıbrıs Türk Esnaf ve Zanaatkarlar Odası'ndayız ve Oda Koordinatörü Hürrem Tulga ile esnafı konuşacağız. Esnafın üretimini konuşacağız. Pandemi dönemi var ve bu dönemde bazı kararlar da açıklandı hükümet tarafından. En son bir çalıştay da yaptı o da. Bunları konuşacağız. Esnafın dertlerini, sorunlarını dile getirmeye çalışacağız. Sorunları çözmek elimizde sloganıyla bir çalıştay düzenlediniz. Önce aslında hükümetin açıkladığı bir paket vardı. O paket esnafa gerçekten yardımcı olabildi mi, olabilecek mi?
Son dönemde.
Önce bununla başlayalım.
Son dönemde açıklanan kararlar, özellikle son dönemde açıklanan kararlar, karar almak üzere ya da bir şey yapmak üzere mış gibi alınan kararlardır. Öteleme kararı biliyorsunuz. En esaslı karar o çıktı. Kaç kez yapılan öteleme işte 20 Mart 2020'den bu yana zaten başka bir şey yapmadık, bir daha yaptı. <laughs> Yani ezbere yapılmış, mış gibi yapılmış bir iş. Onun borçlar sadece çoğalıyor ve buna hizmet ediyor. Başka bir şey değil. Aslında bankaların bilançolarına yansımaması için, davalık olmasın diye insanlar alınan kararlar. Yani çözüm üretmenin çok ama çok dışında kararlar bunlar. Kendileri bilmiyor mu? Biliyor ama bir şey yapmak yerine savuşturma için alınan kararlar. Bir de 100 bin TL'lik bir kredi açıklandı biliyorsunuz. Şu anda kim borçlanabilir ki? Nitekim neredeyse arayan olmadı. Arayan, çünkü ne için tabii arayan olmadı, soran olmadı bu krediyi. Küçük işletmeler için işte 100 milyona kadar. Çünkü borçlar artık o kadar borçlu ki insanlar yeniden borçlanacak şeyleri de yok, kapasiteleri de yok. İpotekleri vesaire full artık. Çünkü bankacılık kriterleri içinde bir şey öngörüldü. Yine borç öngörüldü. Bu da havada kaldı yani açıkçası. Yani çözüm olmaktan tamamen uzak kararlar olarak açıklanan kararlardır bunlar. Yaptım görüntüsü yaratmak için alınan kararlardır bunlar.
Yani aslında esnaf hiçbir şekilde ilgi göstermedi. Ben bunu anlıyorum sizin söylediğinizden, hükümetin açıklamış olduğu kararlardan.
Öyle, öyle, öyle maalesef.
Birkaç hafta önce Başbakan Faiz Sucuoğlu bazı birliklerle, akademisyenlerle bir toplantı gerçekleştirdi.
Orada da vardık.
Orada da vardınız. Muhtemelen orada da önerilerinizi aslında söylediniz. Peki dikkate alındı mı?
Çok ciddi bir paket koyduk ortaya. <laughs> Alınacağı söylendi.
Alınacağı söylendi. Hatta esnaf odasının sunduğu önerilerin çok detaylı olduğunu ve her paragrafının inceleneceğini de söyledi. Ama ortada bir şey yok. Gerçekten yok. Ve bu işlerin böyle olmaması lazım, biliyor musun? Bu tip toplantılar da şekli toplantılardır. Yapmak için yapılan toplantılardır. Alınan kararlar gibi. Gidiyorsunuz ve söylüyorsunuz. Halbuki öyle değil. Oturup tartışmak, değil mi? Eksiğini, gediğini birlikte ortaya koymak gerekiyor. Yani tartışma yok aslında. Siz söylüyorsunuz, o dinliyor. Ondan sonra karar vermeye çalışıyor. Bu tarz bizi bir yere götürmez. Dolayısıyla alınan kararlar da şeye dokunmuyor. İnsan hayatına dokunmuyor. Nitekim de öyle oldu. Ondan sonra da herhangi bir açıklama da yapılmadı. Sadece inceleyeceğiz. Bu kadar.
Yani bir türlü neden dokunamıyor hükümet esnafa?
Tamam.
O dokunacak kararları neden alamıyor? Ya da almıyor?
Evet. Evet. Yani pandemiden başlayarak geldiğimiz zaman maalesef böyle bir durum var. Hükümet, dikkat edin, tamamen şeye endekslenmiş durumda. Devlet giderlerini karşılama. Bunun dışında bununla yatıyor, bununla kalkıyor. Bunun dışında sanki bir gündemi yok. Pandemide de bu böyle oldu. 20 Mart 2020'den bu yana alınan bütün kararlarda dikkat edin, özel sektör yok, özel sektör çalışanı yok, esnafı yok, zanaatkarı yok, yok ihtiyaçlı kesimleri yok. Nereye endekslendi? Vergi toplayıp da ben nasıl öderime endekslendi. Borçlanmalarda aynı şekilde. Çalışan, katma değer üreten, vergi veren insanlar yok. Çok ilginç bir şekilde sanki de ödendiğinde, kim ödendiğinde kamuda çalışanlar elbette ödenmesi demiyoruz. Görev tamamlanmış gibi hareket ediyor. Ya da ekonomi dönecekmiş gibi. Yani ödediğimde ben çalışanı, kamu çalışanı, devlet çalışanı her şey yoluna girecekmiş gibi bir tutum içerisinde. İşte bu tutum mahvetti. Bu tutum sonuçta bizi dibe vurdurdu ve en kötüsü aslında şu anda bordroluyu da vurdu. Yani memuru da vurdu şu anda bu tutum. Yani önce kimi vurdu? Özel sektörü vurdu. Çalışanı, esnafı, zanaatkarı vurdu. Önce bu tutum, önce onları yerlere serdi. Şimdi TL'deki kayıplarla birlikte dikkat edin, alt kademe memurları da gitti. Alt kademe işçiler de şu anda çöktü. Nereden dolayı? Çünkü harcama yapabildiği için evcik aldı, efendim bir arabacık aldı.
Ama bunlar hep dövize de bağlı olduğu için bunlar bile ödenemez duruma geldi. Yani memur bile, orta düzeyli memur bile şu anda yerlerde sürünüyor neredeyse. Neden? Hükümetin işte bu politikasızlığı yüzünden, bugünleri öngörmemesinden, ekonomik çarkları çevirme gayreti içinde olmadığından, bizde sadece ödediğin zaman kamu görevlisini ve işçisini çark döner mi gerçekten? Mümkün mü yani bu?
Siz bir çalıştay yaptınız. Daha önceki ekonomik toplantıda da devlet yetkilileriyle olan toplantıda da önerilerinizi sundunuz. Bu çalıştaydaki öneriler nedir ve bu çalıştaydaki önerileri de devlet yetkililerine gönderecek misiniz ya da gönderdiniz mi?
Ellerine ulaştı, çoktan ulaştı. Tabii ki. Yalnız bir şey daha söylemiş olayım. Borçlan Mart 2020'den bu yana, yani kapanmanın yaşandığı günden bu yana, yani salgının, Covid-19'un salgın olarak ilan edildiği günden bugüne %100 borçlar arttı düşünün. %100. Bu artık ödenemez noktaya geldi. Ödenemez noktaya geldi. Bunu artık herkes biliyor. Bankalar bile feryat etmeye başladı.
Kaç esnaf kapattı? Ben de bunu sorayım o zaman bu arada.
Sayısı o kadar çok ki. Onu oraya gelirim. Yani açık gibi görünenler bile kapalı. Düşünün, bugünlerde artık çarşıya çıkan da yok. Yılbaşı arifesi olduğu halde. Yani artık gidip bir tişört alma imkanı, bir gömlek alma imkanı bile neredeyse şey kalmadı insanlarda, alım gücü. Pek çok insanda tabii. Pek çok insandan bahsediyorum. Evet, yani öteleme politikası ve destek olunmadığı için borçlar %100 arttı. Bu çok ciddi bir rakamdır. Kim borç ödeyebilir ya da bu ortamda? Ve buna kimi de dahil ediyorum? Dikkat edin, memuru bile dahil ediyorum. Orta düzey memuru bile buna dahil ediyorum, değil mi? Farkında mısınız? Esnaf zaten o noktaya çoktan gelmişti. Ama TL ile birlikte memur da girdi artık potaya, iflas potasına girdi. Tamam. En önemli sorun dolayısıyla Çalıştay'ın da saptadığı gibi gelirle ve düşen gelirlerle borç arasında açılan makas. Ve imkansız olduğunu saptadı Çalıştay ve çok farklı insanlar çağrıldığı halde Çalıştay'a. Düşünebilir misiniz? Bütün partiler çağrıldı. Farklı olan neredeyse tam bütün ekonomistler çağrıldı, sözü olan ve varılan sonuç bu. Devlet müdahale etmek zorundadır. Bunun çözümünü bulmak zorundadır. Çünkü bu sorumluluk tamamen bu borçlanan, katma değer yaratan, vergisini ödeyen insanlara yüklenemez.
Şunu
Yüklenilebilir mi zaten? Bir de böyle düşünelim. Yani sorumlu o insanlardır diyebilir miyiz?
Mümkün bu.
Bu devlet çare bulmak zorundadır. Sonuç o çıktı.
Evet.
Peki buna nasıl çare bulunacağıyla ilgili bir odanın mutlaka yapmış olduğu bir
Zaten tabii çözüm elimizde dememizin sebebi o. Ya Allah aşkına düşünebilir misiniz? 1500 lira bir katkı yaptı. İkinci bir katkıyı daha zar zor yaptı galiba iş yerlerine. Bunun dışında bir katkı yok. 2 yıl geçtiği halde aradan. Doğru mu? Ama kendisi ödemeleri bir tamam aldı mı? Bürokratına kadar, bakanına kadar ödemeler, devletin yaptığı harcamalar bir tamam oldu mu? Oldu. Seni yok saydı yani. Ama o ödenmeye devam etti. Düşünebilir misiniz? Ödenmeye devam etti. Burada bir tasarruf yapılabilir mi? Yapılabilir. Kısmen de olsa bir tasarruf yukarıdan yapılabilir. Yalnız bu mu peki? Yalnız bu mu? Hayır, bu küçük bir kaynak aslında. Çünkü iyiden gelirler düştü ya, alım gücü iyiden düştü ya. Şu anda o kaynağa o zaman yapılabilirdi, yapılmadı. Şu anda çok müdahale etmek ve kaynak yaratmak devlette bu noktada mümkün değil. Yani maaşlar üzerinden, yüksek gelir gruplarından. Peki ama diğer taraftan Türkiye ile oturup Çalıştay'ın vardığı sonuçtur bu. Şey farkından dolayı, enflasyon farkından dolayı bunu herkes söylüyor artık. Türkiye'de enflasyon ne, bizdeki enflasyon ne? Bu farkı bize kaynak olarak aktaramaz mısınız diyen yok ortada. Göstersen de artık bir şeyleri daralttığını ya da bir yerlerden tasarruf ettiğini göster. Göster. Bunlar yapıldı mı? Yok. Lüks araçları görüyorsun yollarda. Seyri seferi sen de aynı ödüyorsun, ben de aynı ödüyorum. O da aynı ödüyor, biliyor musun? Peki tonaja göre yapılıyor seyri sefer vergisi. Peki lükse göre sen bir uygulama yapamaz mıydın? Emlağa geleyim. Bunlar hep Çalıştay sonuçları. Emlağa geleyim. Ya villalı evle senin ev arasında hiçbir fark yok.
servet vergisi aslında çok konuşuldu.
İşte onu söylüyorum.
Evet.
Onu söylüyorum. Bak ben somut söylüyorum. Servet vergisi bir politik gibi anlaşılabilir. Ama bak adını koyarak söylüyorum. Tam işaret ederek Çalıştay'ın da yaptığı gibi. Buralardan biz hiçbir şey gelir elde edemez miydik? Ne kadar adaletsiz bir yapı var ortada. Onu da söylemeye çalışıyorum. Yani az kazanandan az, çok kazanandan çok alman gerekmiyor mu? Hayır, işaret ediyorum. Bir şey daha söyleyeyim. Bu da Çalıştay sonucudur. Dikkat ederseniz gümrüklerde, girişlerde kur neyse evet, onun üstünden de vergi alınıyor. Üstüne üstlük. Nasıl olacak bütün bu işler?
Yani alım gücü düşerken devlet fazlasının fazlasını almaya çalışıyor.
Aslında orada bir çalışma yapılabileceği çok söyledi. Dörtlü hükümet döneminde orada bir çalışma yapıldıydı.
Herkes söyledi.
Onun örnekleri vardı ama
Herkes söyledi. Temel ihtiyaçlarda bari müdahale yap. Yeni yeni çıkıyor işte bu tartışmalarda ama temel ihtiyaçlarda en azından kur sabitlemesine gidebilirdi.
nar ekşisi ve gofretten son KDV sıfırlandıydı.
Temel ihtiyaçlarda. O bile Ocak'la ilgili karar. Düşünebilir misin? O bile. Ocak'tan sonraki karar olarak gündeme geldi. Tamam ama iştir yani bunlar. Sen alıyorsun bunları. Ve o yükselen grafiğe rağmen, TL değer kaybındaki olağanüstü artışa rağmen o gelirler hep devlet kasasına girmeye devam etti. Fon olarak, gümrük olarak girmeye devam etti. Ve hiç kimse bunlar üzerinden bir çözüm üretme noktasına da gelmedi. Yani neredeyse bütçeden bu insanlar emek veren, vergi ödeyen, katma değer yaratan insanlar için, hayatı sürdürülebilir kılan insanlar için neredeyse bu devlet kaynak.
O zaman şunu da sorgulamak lazım. Bu bütçedeki paranın nereye gittiğini de
Ne kadar felaket bir şey. Ha işte biraz önce söyledim zaten nereye gittiğini işte.
sorgulamak lazım. Evet.
Har vurup harman savurduk açıkçası. Dayanışma hiçbir noktada olmadı. Benim bir devletim var, benim bir hükümetim var ama benimle ilgili değil. Yarası oluştu. Bir yarası var yani şu anda şeyin. Hangi iş yerine gitseniz bu yarayı görürsünüz. Hangi iş yeri ne gitseniz.
Sahipsiz hissediyor kendini esnaf.
Evet. Çok büyük bir yalan işte, pandemiyi yönettik falan duyarsınız bazen değil mi? Allah aşkına insanların sırtına basarak, insanları yokluğa sevk ederek, neredeyse çiğneyerek insanları ben yönettim diyebilir misin? Kendini bilen bir insan bunu söyleyebilir mi? Bunlar yaşanıyor bu toplumda işte maalesef. O patlamaların sebebi de oydu zaten. Esnaf nerede görülüyor? Çok az görülüyor dünyada aslında sokağa çıktı. Ama bu ülkede bunlar bile oldu.
Bu ortamda esnaf şu an üretebiliyor mu?
Hayır, TL değer kaybıyla birlikte üretme imkanı da kalktı. <laughs> Yani şöyle söyleyeyim, Türkiye'de bile yapılan çalışmalarda, keşke tabii bizim istatistik kurumu da bunları yapabilse. Üretici fiyatları ilan ediliyor. Yani girdilerdeki maliyetler açıklanıyor. Türkiye'de dahi %65'e çıktı. Üretim yapmak için gerekli girdiler %65 arttı. Bizde %80'lerde tabii. Çünkü her şeyi ithal ediyoruz. Ürettiğin çok az şey var. %80 ve peşine döndü. İstikrarsızlıktan dolayı Euro'nun, sterlinin, dövizin her gün değişkenliğinden dolayı ne yapıyorsunuz? Gidip peşin para verip alabiliyorsunuz. Bunu hangi esnaf yapabildi ki? Diğer taraftan alım gücü de düştüğü için talep de azaldı zaten. Hem peşin para bulacaksınız, ödeyeceksiniz. Yani orada ticaretçiler de haklı, tüccar da haklı, bu tedarikçiler de haklı. Nasıl haklı? Çünkü bilmiyor.
Fiyatı bilmiyor. Yarın ne olacağını bilmiyor. Peşine döndü bütün piyasa. Diğer taraftan da alım gücü yok, düşünün. Ve o koşullarda bir de asgari ücret çıktı başımıza. Hiç tartışmadan politik malzeme olarak. Seçim malzemesi olarak bir de asgari ücret çıktı başımıza. O zaman gel kaynak ayır. Çalıştayın bir sonucu da bu. Kaynak kullan o zaman. Yapalım bunu tabii ki. Çünkü alım gücü gerçekten yerlerde sürünüyor ve en çok da alım gücünün yükselmesini isteyen kesimik biz. Çünkü kime hizmet ediyoruz sonuçta? O maaşlı kesimlere hizmet ediyoruz.
Tabii bu
Maaşını alan kesimlere, geliri olan insanlara. Deprem yaşandı. Faiz Sucuoğlu'nun ağız değiştirmesinin sebebi de oydu. Artık arayın dedik. Yapılacak başka bir şey yoktu yani. Telefonlar her tarafta kilitlendi. Bütün bakanların telefonları kilitlendi ama haklı bir feryat olduğunu gerçekten söylemek zorundayım. Ama çalışanların da haklı olduğunu söylüyorum bir taraftan da. Burada birilerinin yardımcı olması lazım. İşte mesele orada. Bir kere öyle bir ekonomi yok. 7000 brüt denen ücret, asgari ücret 8050'dir. Çünkü sosyal güvenlik fonlarıyla birlikte 7000 brüt olarak ilan edilen 8050'ye denk geliyor. Şeyin düştüğünü, o verileri de vereceğim. Ciroların düştüğü bir ortamda, bakın her şeyin pahalılaştığı ama buna rağmen ciroların düştüğü bir ortamda, yani turnover'in düştüğü bir ortamda bir kere 8050 bir çalışan için evet az ama bir işletme için ne kadar yüksek biliyor musunuz? Gerçekten yüksek. Mümkün değil. O zaman burada yapılması gereken birilerinin de o konuda elini taşın altına koymasıdır.
yani işverenlere de bir katkıdan söz ediyorsun.
En azından bunu ben esnaf için, zanaatkar için çok rahat söyleyebilirim. Aksi takdirde devlet de intihar etmiş olur. Çünkü herkes kayıt dışı çalışır. Çalışır ve vergi dairesi uzmanını da içeri koymaz. Memurunu da dükkanından içeri koymaz, kovalar. Çok net söylüyorum yani. Bu da anlaşıldı herhalde. Çünkü mümkün değil. Öyle bir şart yok ve bunu nasıl bilmezler? Zaten bunu nasıl görmezler? Ve sorumluluk alıp bu konuda bir tartışma bizimle niçin yapmazlar? Çözüm yolları yok muydu bu konuda da? Zaten başında söylediğim gibi o kadar Türkiye ile tekrar protokolleri gözden geçirmek gerektiği ve Türkiye ile tekrar masaya oturmak gerektiği aşikar.
Çok tartışılıyor. Muhasebe bazında stabil bir para birimine geçilmesi. Son yaptığınız çalıştayda bu konuşuldu mu? Çünkü ekonomistler de katıldı.
Konuşuldu, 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 konuşuldu.
Odanın bakış açısı nasıldır? Bu yapılabilir mi?
Yapılamaz diye bir şey yok zaten. Hiçbir yerde yapılamaz diye bir şey yok. Ama sözünü ettiğim enflasyon farkının buraya yansıtılması çok ama çok önemli. Aksi takdirde yaparsınız da olmaz.
Peki
Çünkü buradan kan kaybı var. İthalata çok bağımlısınız, TL'ye de bağımlısınız.
Ve kan kaybı var. Yani düşünün, bir markete gittiniz, maaşı alıp gittiniz markete. %90 ithalat değil mi? O para nereye gidiyor? Olduğu gibi kaçıyor. Bir de enflasyon üzerinden kaçıyor o para. Yerine koymanız için işte öğrenci var vesaire. Ama öğrenci şu anda harcayamıyor ki. Öğrenci de harcayamıyor şu anda. Çünkü telezon içindesiniz siz. Daha çok gelir bu çerçevede geliyor. Bir tek doğru dürüst gelir şu anda kapılardan. Kapılardan geliyor. O da çok yararlı olmuyor. Neden? Çünkü üretken değilsiniz. Kendi ürününüzü, zeytinyağınızı, zivani yağınızı satmıyorsunuz siz. Satın alıp da bir komisyon üzerinden ithal edip satıyorsunuz. Ve doğru düz bir katma değer üretemiyorsunuz. Yani yapılması gereken işler var. Yoksa olabilir. Bir, enflasyon farkının buraya aktarılması. İki, üretebildiğiniz kadar üretmek. Bu ikisi başarıldığı zaman elbette koşullar yerine geldiği zaman geçebilirsiniz.
Koşullar yerine geçildiği zaman stabil bir paraya geçiş mümkün.
Ve bu mümkün ama adam gibi bir yönetime ihtiyaç var tabii. Biz bu çalıştayı yaparken sorunları çözmek kendi elimizde diye sloganımızı ilan ettik. Öyle yaptık. Ve tartıştıkça aslında biz bunu görüyoruz. Ama o dayanışmayı göstermeden de tabii ki bunu yapabilmek mümkün değil. Topluma bunların anlatılması lazım. Açık açık anlatılması lazım ve o dayanışmanın mutlaka yaratılması lazım. O dayanışmayla birlikte zaten başarılamayacak hiçbir şey yok. Ha, dik duran bir yapıya ihtiyacımız var mı? Evet. Dik duran ve sorunları hakikaten ifade eden bir yapıya da ihtiyacımız var. Liyakata dayalı bir yapıya ihtiyacımız var. Bunun dışında bu olduğu zaman çözümlenmeyecek bir sorun da yok.
Evet, günün haberinden bugünlük bu kadar. Bugün Kıbrıs Türk Esnaf ve Zanaatkarlar Odası Koordinatörü Hürrem Tulga ile üretimi konuştuk, esnafı konuştuk. Yeniden birlikte oluncaya kadar şimdilik hoşça kalın.